Arnavut İş İnsanları Derneği kuruluşunun ikinci yılını kutladı. Bursa'da gerçekleştirilen programa Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, AK Parti Bursa Milletvekili Refik Özen katıldı. ARNİAD Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Biçen, Arniyad'ın Türkiye ekonomisine ve Arnavut kültürüne katkı sağlamaya devam edeceğini söyledi.
Dünyanın 22 ülkesinde örgütlenmiş, yıllar önce bizler gibi göç etmek zorunda kalan Arnavut hemşerilerimizin zaman içinde çok ciddi iş adamları ve ticaret insanları dünyanın birçok yerinde başarılı faaliyetleri sürdürmekte. Türkiye'nin ekonomisinin güçlenmesi, Arnavut hemşerilerimizin ekonomisinin güçlenmesi, Türkiye'deki iş insanlarıyla dünya üzerindeki Arnavut hemşerilerimizin bir araya gelmesi için kurulan bir platform. Bu gece onun ikinci yıl dönümünü kutluyoruz. Çok değerli misafirlerimiz var. Kosova Kurucu Cumhurbaşkanımız, diaspora başkanları, diğer ülke Avrupa temsilcileri hepsi burada. Bizim kendi bürokratlarımız, siyasilerimiz burada. Çok mutluyuz. Derneğimiz her geçen gün çoğalarak sayısı artıyor. Bu gece de bunun en güzel örneği. Önümüzdeki yıllarda yıllarca Türk ekonomisine ve Arnavut kültürüne katkı sağlayacak bir dernek olmaya devam edecek.
Gecede konuşma yapan Başkan Bozbey, Türkiye'nin dernekler vasıtasıyla yurt dışında ticari ilişkiler kurabileceğini söyledi.
İkinci yaşını kutlayan Arniyad'ı tebrik ediyorum. Gerçekten son derece önemli, son derece anlamlı bir gece. Biraz önce başkanımız da söyledi. Hem ilişkilerin gelişmesi, aynı zamanda Arnavut dünyasıyla birlikte bir araya gelmek, bir araya gelmenin ne kadar önemli olduğunu ve bu dernek vasıtasıyla da önümüzdeki süreçte ticari ilişkilerin de son derece olumlu bir şekilde gelişeceğini, ülkemiz açısından da, kentimiz açısından da son derece faydalar getireceğine inancım tam. Onun için ben Arniyad'ı kuran ve bu konuda özveriyle bugünlere getiren yönetime, yönetim kurulu başkanına ve siz değerli üyelerine teşekkür ediyorum ve sizleri kutluyorum tekrar. Ülkemizin sadece yakın coğrafyamızda değil, uzak coğrafyamızda da ve Avrupa'da da her yerde dernekler vasıtasıyla, sivil toplum kuruluşları vasıtasıyla çok daha tanınır, çok daha etkin projelerde yer alır. Hatta ticari ilişkilerin de etkin bir şekilde gelişmesine de sebep olur diye düşünüyorum. Bu anlamda derneğimizi de kutluyorum.
Programda AK Parti Bursa Milletvekili Refik Özen de Türkiye Türkiye'den ibaret değildir dedi.
Biz gönül coğrafyası derken Bunu hamasi bir söz olarak söylemiyoruz aslında. Elbette Türkiye'nin fiziki sınırları belli. Ama gönül coğrafyası dediğimizde özellikle Rumeli coğrafyasında kastımız, biz hala Prizren derken bizim Prizren deriz. Üsküp derken bizim Üsküp deriz. Saraybosna derken bizim Saraybosna deriz ve bunu kalben söyleriz. Dolayısıyla Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir sözü aslında bu hakikatin bir tezahürü. Ve bizler de bu misyonla hareket ettik, etmeye devam ediyoruz. O coğrafyayı hiç kendimizden ayrı görmedik. Elbette ben de Kosova'dan göç eden bir ailenin evladı olarak muhacirliğin ne kadar zor olduğu hikayelerini dinleyerek büyüdük. Balkanlar Rumeli coğrafyası özellikle iş adamlarımız noktasında önemli bir vasat ve yatırımcılarımızı dört gözle bekliyorlar. Ve o noktada yapacağımız çok iş olduğunu ben biliyorum, yürekten inanıyorum. Bunu daha güzel yerlere taşıyacağımızı da düşünüyorum.